Selamlar. 1-7 Temmuz haftası burç yorumları için birlikteyiz. Öncelikle yükselen sonra güneş burcunuza göre okumayı lütfen ihmal etmeyin. Öte yandan önemli bir yeni ay gerçekleşecek. Sodep günü olacak. Ondan etkilerinizi de anlatacağım. Beğeniyorsanız ve başkaları da faydalansın ve bana da destek olmak isterseniz eğer paylaşırsanız sevinirim. Destek olursanız Instagram'dan ve YouTube'dan da beni takip ederseniz mutlu olurum. Öte yandan arkadaşlar hatırlatmak isterim. Sodep ve bu yeni ay çok önemli. Sirius yıldızında gerçekleşecek. Ekstra detaylı bilgi almak isterseniz danışmanlık almak için bana yazabilirsiniz ve gelelim aslan burçlarına, yükselen ve güneş aslan burçları. Aslan burçları haftaya oldukça çalışkan başlayacaklar. Kariyerle ilgili çok emek harcayacakları, yükselmeler, efendime söyleyeyim terfiler alabilecekleri, bununla ilgili oldukça yoğun emek harcayacakları bir şekilde giriyorlar. Böyle iş, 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 kariyer, kariyer, kariyer diyecekleri bir hafta olacak aslan burçlarının. Öte yandan baba ile ilgili önemli gündemlerde söz konusu olabilir. Baba sağlığınıza dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Ve Merkür'ün Aslan Burcu'na geçmesiyle birlikte hepimiz biraz aslanlar gibi düşüneceğiz. Basit şeylerden hoşlanmayacağız. Aslan burçlarının da kendine güvendiği, isteklerini cesurca dile getirdiği, cesaretli olduğu, cüretkar olduğu, olmuyorsa da inatlaşacağı, almak için çabalayacağı bir süreç olacaktır. Yalnız ilk haftaya girişinle birlikte işte Merkür'ün Aslan'a geçişiyle birlikte bu Plüto karşıtlığından dolayı çok fazla inatlaşmamayı, özellikle de otorite figürü önemli kişilerle laf dalaşına girmemenizi tavsiye ediyorum sevgili Aslan burçları. Öte yandan yeni ay sevgili Aslan burçlarını birazcık içine kapanmaya, geçmişi düşünmeye, hataları gözden geçirmeye ya da onlara yapılan hatalar yüzünden tam olarak bilet kesmeye çağırıyor. Gerçekten yanlış yapanları, yanında olmayanları bir anda silecekleri, eskiye bir sünger çekecekleri, birçok insanın biletini kesip kendinden uzaklaştıracakları bir süreç olacak yeni ayla birlikte. Bildiğiniz bilinç ve çevre temizliği yapacak diyebilirim aslan burçları için. Daha çok yalnız kalmak isteyecekleri, kendilerine odaklanacakları, kariyerlerine odaklanacakları bir yeni ay süreci onları bekliyor. Umarım en iyi şekilde değerlendirebilirsiniz. Ve gelelim yükselen ve güneş Başak Burçlarına. Sevgili Başak Burçları, haftaya yurt dışı ile ilgili bir mevzunuz, vize, pasaport işiniz varsa bunlarla ilgili meşgul olarak başlayabilirsiniz. Öte yandan bir eğitim almak, eğitim açmak gibi gündemleriniz olabilir. Eğer varsa davalarınız, dava açılacak bir konunuz bu hafta sizin için çok uygun. Çünkü yeni aydan da çok olumlu etki alıyorsunuz. Dava açmak, devam eden davanızla ilgili olumlu gelişmelerin olması gibi durumlar söz konusu olabilir. Öte yandan ailenizin yakınlarından, akrabalarından da destek alacağınız bir hafta olacaktır. Merkür'ün Plüto'ya geçmesiyle birlikte sevgili Başak Burçları yapmak istedikleri şeyleri kimseyle paylaşmayıp Tamamlanana kadar kendilerine saklama niyetinde olacaklar. Çok konuşmayacakları, düşüncelerini dile getirmeyecekleri, biraz yapacakları işi gizli tutacakları bir hafta olacak ki bu her zaman yapılması gereken bir şey zaten. Zihin oldukça karışık ve kalabalık olacak sevgili Başak Burçları için. Yeni ay ile birlikte ise sosyal çevrelerini değiştirme, sosyal çevrede farklı insanlarla tanışma, o insanlara hayallerini anlatıp onlardan destek görebilme, ortak işler yapma, grup çalışmaları, işte ortaklık gibi gündemleri oldukça yoğun olacak ve çok olumlu etkiler alacaklar gerçekten de. Çok gezecekleri, çok dışarıda olacakları, sosyal olacakları, burada çok yeni insan tanıyacakları ve onların projeleriyle ilgili, hayalleriyle ilgili destek alacakları, belki birçok işi olmayan Başak Burçları bu yeni ayla birlikte işe başlayabilir. Oldukça aktif ve güzel etki alıyorlar. En iyi etkileri alanlardan çünkü Başak Burçları. Umarım en iyi şekilde faydalanabilirler. Özellikle benim tavsiyem eve kapanmayın, bolca gezin, yeni insanlar tanıyın ve bu etkilerden en iyi şekilde faydalanabilmek isterseniz sevgili Başak Burçları mutlaka ihtiyaç sahiplerine yardım edin. Bu yeni ayla birlikte en çok yardım etmesi gereken, isteklerinin ve dileklerinin kabul olması için en çok yardım etmesi gereken burç sevgili Başak Burçları olacak. Tabii ki hangi evinizden alıyorsa o etki daha keskin olacaktır. Gayet güzel bir haftaya giriyorsunuz. Umarım en iyi şekilde değerlendirebilirsiniz. Ve gelelim yükselen ve güneş terazi burçlarına. Sevgili terazi burçları haftaya ödemeler, borçlar, ekstra giderler, sürpriz harcamalarla başlayabilirsiniz. Eğer varsa bir kredi işiniz, onlarla ilgili başvurular yapmanız, orada biraz sizi yoracakları böyle bu evrak değil bir tane daha istiyoruz, şunu da istiyoruz, bunu da istiyoruz gibi gündemleriniz olabilir. Miras, nafaka, tazminat gibi eğer davalarınız, işleriniz varsa bununla ilgili ekstra gelişmeler olabilir ve birazcık eşlerinin fazla harcadığını, onların borçlarıyla uğraşmaları gerektiğini öğrenebilecekleri bir hafta olabilir yükselen teraziler için. Bu açıdan birazcık kriz yaşanabilir. Onu belirtmek isterim. Merkürümüz 11. evde Aslan Burcu'na geçiyor sevgili terazi burçları için. Burada güzel etki alıyorsunuz ancak ilk başlangıçta lütfen sosyal çevrenizle sevgiliniz arasındaki ayrımı yapabilin ve de tabii ki bol sosyal aktivite olacak ama gezerken maddi olarak harcamalarınızı kontrollü yapmaya çalışmanızı tavsiye ediyorum sizlere sevgili terazi burçları. Orası birazcık sizi sıkıştırabilir ve de işte sosyal çevrenizle sevgilinizin arasında kalma gibi durumlarınız söz konusu olabilir ama çok kısa sürecek. Sonrasında sosyal çevrenizle ilgili çok güzel gelişmeler ve destekler yaşayacaksınız. O yüzden bu haftanın başında biraz dikkatli olmanız yetecektir. Perşembeden itibaren güzel etkiler alıyorsunuz. Yeni ayla birlikte kariyerinizle ilgili çok güzel gelişmeler olacak. İşsizseniz ve iş başvurusunda bulunduysanız sevgili yükselen teraziler, bununla ilgili güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Çalışıyorsunuz ama hak ettiğiniz yerde olmadığınızı düşünüyorsanız, terfi almak için bekliyorsanız, emek harcıyorsanız bunlarla ilgili güzel gelişmeler söz konusu olabilir.
Patronunuzun sizi övdüğünü ya da maaşınıza zam yaptığını, priminizin arttığını görebilirsiniz. Kariyerinizle ilgili gerçekten güzel etkiler alıyorsunuz bu yeni aydan. Lütfen durmayın. Kariyerle ilgili emek harcayın, çalışın. Gerçekten sonuçları güzel olur. Belki biraz fazla çalışırsınız, yorulursunuz ama inanın ödülü güzel olacak. Sevgili terazi burçları, işle ilgili iyi asılmanızı tavsiye ediyorum sizlere. Canla başla çalışın ve ortalarda olun lütfen. Umarım yeni ay size de herkes gibi güzellikler getirsin. Ve geliyoruz yükselen ve güneş akrep burçlarına. Ben de bir yükselen akrebim bildiğiniz gibi arkadaşlar. Mevzu nerede dönüyor? İkili ilişkilerimizde. Bu ciddi bir ilişki olabilir, evliliğiniz olabilir, ortaklığınız olabilir. Burası oldukça hareketleniyor bu hafta itibariyle. Ama bu hafta yine akrep burçları da güzel bir hafta geçirecek diyebilirim. Eşinizden gelecek ya da ortağınızdan gelecek destekler olabilir. Ortaklı bir işe başlayabilirsiniz. Darlandığınız yerde eşiniz ya da ortağınız böyle bir sırtınıza dokunup ben buradayım, endişelenme, rahat ol diyebilir. Birçok bazı akrep burçları için konuşmadığınız, yok saydığınız problemlerin ortaya döküldüğünü, onlarla ilgili mevzuların olduğunu artık açık açık konuşmanız gereken, yani düzeltmeniz ya da nokta koymanız gereken olaylar olabilir evlilik ve ortaklık ilişkilerinde. Bu açıdan hareketli olacak. Merkür 10. evde, kariyer evimizde Aslan Burcu'na geliyor. Gözümüz yükseklerde olacak arkadaşlar. Talebimiz fazla olacak. Ancak çarşamba, perşembe, cuma günü çok restleşmeme, patronla inatlaşmama şeklinde devam edersek önümüzdeki haftadan itibaren kariyerde terfi mi istiyorsunuz, yükselme mi istiyorsanız açık açık söyleyin. Zam mı istiyorsanız gidin konuşun. Efendime söyleyeyim, yer değişikliği, birim değişikliği mi istiyorsanız gidin konuşun. Öte yandan babanızdan bir desteğe mi ihtiyacınız var? Para olur, pul olur, iş olur. Babanızdan destek almanız gerekiyorsa gidin konuşun derim. Zaten büyük düşüneceksiniz, çok küçük düşünemeyeceksiniz. Aslanlar çok küçük düşünmez ama Merkür de Aslan'a geçince daha çok öyle böyle olacak bu mevzu. Sevgili akrep burçları, kariyerle ilgili bu Merkür'ün Aslan burcuna geçişinde oldukça cüretkar, cesur, atak olacaksınız. Umarım en iyi şekilde faydalanabilirsiniz diyorum. Yalnız lütfen bu hafta restleşmemeye dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Yeni aya gelirsek en olumlu etki alacak burçlardan birisi de Akrep Burcu olacak. Özellikle bir eğitim düşünüyorsanız, eğitime başlamak ya da eğitim açmak düşünüyorsanız, eğitim başvurusunda bulunmak istiyorsanız çok güzel haberler alacaksınız. Çok güzel gelişmeler alacaksınız. Ani uzak seyahatiniz olabilir. Gittiğiniz yerlerden çok faydalanacaksınız. Çok iyi gelişmeler olacak. Eğer yurt dışı vize, pasaport başvurusunda bulunduysanız, iş, dil kursu gibi bir başvuruda bulunduysanız bununla ilgili olumlu dönüşler olabilir. Öte yandan işte yurt dışıyla bağlantılı bir iş yerine bir işe başvurduysanız buradan olumlu gelişmeler alabilirsiniz. Gerçekten yeni ay en iyi gelecek olanlardan biriyiz. İnşallah hepimize, bize de birlikte bol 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 güzellikler versin. Gözünüzü dört açın, cesur olun.
İstediğinizi almak için yapışın, tutun ve koparın diyorum arkadaşlar. Destek olmak isterseniz beni YouTube ve Instagram kanalımdan da takip edebilirsiniz. Çok kıymetli destekleriniz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Sağ olun, var olun diyorum. İyi hafta sonları.